Bu videoda her kazandığımızda karakterimizin canı azalıyor. Toplamda 7 karakterimiz var ve sadece tek hesaplaşma oynamak zorundayız. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp en düşük canlı karaktere dönüşebilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda her kazandığımızda karakterimizin canı azalıyor. Toplamda 7 tane karakterimiz var ve ilk olarak arkadaşlar oyundaki en yüksek cana sahip olan karakter Frank'le başlıyoruz. Frank'imizin gördüğünüz gibi 13.400 canı var ve buradan arkadaşlar kalkan aksiyonu da alırsak artı 900 can daha gelip kaç ediyor, birazcık matematik hesabı yapmam lazım. 14.300 cana sahip oluyor. Ve eğer girdiğimiz maçı kazanırsak da Frank'imiz 1000 kupa olacak ve sadece tek hesaplaşma oynayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Ayrıca her maç kazandığımızda arkadaşlar buradan bir tane ödül açacağız. Burada gördüğünüz gibi efsanevi var, mega kupa kutusu var. Bakalım bunlardan neler çıkacak. Eğer ilk üçe giremezsek kazanana kadar o karakterle oynamak zorundayız. Lafı fazla uzatmadan şöyle oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk maçtan kazanabileceğiz mi? Bu videodaki hedefim arkadaşlar fazla çıldırmadan sinirlerime hakim olarak girdiğim her maçı kazanmak. Toplam dediğim gibi 7 tane karakterim var ve ben büyük ihtimalle her şeyi kazanacağım arkadaşlar. Yani her maçı kazana kazana gideceğim. Kaybettiğimi bu videoda göremeyeceksiniz büyük ihtimalle. Şimdi şöyle bir tane daha vuralım. Deli bu arada birazdan buraya gelecek. Deli çek oğlum, bana sal sen. Sen benimle baş edemezsin. Deli paşam, sana kıyamam kıyamam. Aa, Adnan kardeşimiz Derili Türkmüş valla. Deril sana şöyle alkış yolladı paşam. <laughs> Adnan şu an çıldırıyor arkadaşlar. Adamın bütün yüklerini aldık valla. Burada da kedicik var. Kedicik sen burada ne yapıyorsun? Gel bakayım senin şu kafana vurayım bir tane. Adam gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim heybeti gördü. Korkudan bizden kaçtı. Bu arada Frank'i kazanmak kolay da. Her ilerleyen aşamada arkadaşlar karakterimizin canı azalacağı için maçları kazanmamız da bayağı zor olacak ya. Oğlum Kit bana bulaşma. Valla yakarım seni, yakarım. Şimdi kuyruğundan tutup seni sallarım paşam. Valla Frank oynuyoruz ya. Herkes bizden korkuyor. Bakar mısınız abi? 16.800 canımız var. Kim bize saldırabilir ki? Şimdi şu aşağıda bir var mı? Şöyle bir yoklayalım bakalım. Tam aşağısı boş gibi duruyor. Abi herkes bizden kaçacaksa biz nasıl bunlarla kapışacağız? Aa, burada bir tane daha dana karakter varmış. Vay Rosa vay, gel bakayım buraya asılım gel. Bu video arkadaşlar benim için bir sınav gibi olacak. Bakalım sinir krizi geçirmeden videoyu bitirebileceğiz mi? Rosa oğlum bir gel, kapışacaksan kapış. Nereye kaçıyorsun Rosa? Gel gel. Ben de böyle bir kapış Rosa gel. Şu ultisi sana yapıştırayım. Rosa nereye gidiyor oğlum, manyak mısın? <laughs> Arkadaşlar Rosa kendini çimenlere attı vallahi güzel. Rosa'yı da bayılttı, kaldı geri 6 kişi. Ben ne dedim arkadaşlar? Girdim her maçı kazanacağım dedim. Vallahi da kazanacağız gibi duruyor. Burada sivrisinek var. Kocaman balyozumuzla bunu ezeceğim. Oğlum gel gel. Kit gel, bunu sıkıştıralım Kit. Sen onu vurursan ben de sana vururum vallahi. Abi kimse benimle kapışmıyor ki. Ya Kit buraya gel de bir kapışalım. Vallahi sıkıldım. Herkes kaçıyor ya. Neyse arkadaşlar birazcık daha böyle sakin olalım. Zaten maçı kazanacağız gibi duruyor. Adnan. Adnan gel sana bir tane vur. Bir de yanına yılan koymuş arkadaş Adnan. Abi şu Edgar'ı öldürmem lazım. Edgar. Edgar'ı şöyle vuruyoruz. Edgar'ı tutmam lazım. Edgar'ı tuttuk, tamam. Bu maç birincilik geldi arkadaşlar. Edgar bay bay. Çıldır oğlum Edgar. Sonra da burada Kit kalmış gördüğünüz gibi. Kit'i de arkadaşlar ince işçilik yaparak öldüreceğiz. Şu ultiye bastı. Kit oğlum sen kaçamazsın. Sen ya sana kıyamam. Sen benim gibi dana karakterle kaçabilir misin? Manyak herif. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk maçımızı kusursuz bir şekilde kazandık. Frank'imizi 1000 kupa yaptık ve şimdi arkadaşlar bir sonraki karaktere geçiyoruz. Ama bir sonraki karakterimize geçmeden önce söz verdiğim gibi şuradan dükkandan bir tane ödül açacağız. İlk olarak efsanevi açmak istiyorum. Bakalım efsaneviden ne verecek arkadaşlar. Şöyle videoyu beğenin. B'sine dokunacağım da B harfi koymamışlar. Arkadaş siz yine de beğenin.
Ben şöyle gözle doğru basıyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet. Gitti bize bu arkadaşlar. Yıldız gücü verdi. Yemin ediyorum böyle bir talihsizlik olamaz ya. Neyse sağlık olsun, sağlık olsun. Ben inanıyorum ki bugün mega kupa kutusundan 100 taş çıkartacağız arkadaşlar. Çünkü kulüpte 100 taş çıkaran arkadaşlarımız da varmış. Şimdi bir sonraki karakterimiz olan arkadaşlar Ayı Boğan El Primo'ya geçiyoruz. Şu El Primo'nun bana verdiği güven var ya, hiçbir karakterde yok yemin ediyorum. Baksanıza karakter arkadaşlar. Boğa gibiyiz yemin ediyorum. Şöyle oynaya basalım. İkinci maçımıza başlayalım. Frank'le 14.300 canımız vardı. Bakalım El Primo'ya kaç varmış? 13.500 varmış. Arkadaşlar El Primo'ya da bence kazanma kolaydı. El Primo'dan sonra işler birazcık sıkıntıya biniyor. Oğlum burada kim var? Mortis var. Mortis. Oğlum vallahi bana bulaşma. Sen beni alamazsın. Aa burada bir tane daha dana karakter var. Bak bak bak. Seme bak Sem. Gel gel iki dana seninle bir kapışalım. Sen buraya bir gel söyle. Senin ben şöyle bir üstüne atlayayım ben. Danam gel. Mortis oğlum sen bu yükleri bana salman gerektiğini anlamadın mı? Bak takım olmak yok. Mortis oğlum bir yürü git, manyak mıdır nedir ya Mortis. Vallahi bak seni öldürteceğim ben burada Mortis. Bana bulaşmayın oğlum. Vallahi bugün bana kimse bulaşmasın. <laughs> Bugün arkadaşlar devasa karakterleri oynuyorum. Adamları çıldırtacağım çünkü. Şimdi burada da Spike var abi. Spike de çok gıcık ya. Spike'a yaklaşana kadar Spike bizi öldürecek mi? Spike hayır. Spike geldim oğlum yanına. Oy. <laughs> Harekete bak harekete. Çıldır Spike çıldır. Abi ben bugün neyim arkadaşlar? Her maçı kazanacağım dediysem harbiden de kazanacağım. Ama şimdi biz bu kadar eğleniyoruz arkadaşlar. Birazdan düşük canlı karakterlere geçince ne yapacağız? Vallahi ben de bilmiyorum. Neyse. Eğer bir kişi daha ölürse ilk üçe giriyoruz ve maçımızı kazanıyoruz. Edgar sen ne yapıyorsun oğlum? Edgar sen bir sakin ol paşam. Oğlum Edgar beni bir sol. Edgar kudurdu arkadaşlar. Kudurdu adam. Abi biz nasıl kazanacağız ya? Bu Edgar varken biz nasıl birinci olacağız? Neyse. Bari bir şekilde ilk üçe girsek de bir sonraki kademeye geçsek. Oğlum Edgar vallahi ben sana midem bulandı var ya Edgar. Oğlum ben sana harbi diyorum midem bulandı. Artık benim peşimi bırak Edgar. Edgar. Oğlum Mortis senin burada ne işin var? Mortis'i öldürdük. İlk ikiye kaldık. İlk üçe kaldık. Güzel. Yemin ediyorum son anda yine imparator yapacağını yaptı, maçı kazandı. Süper be. İlk üçe girdik arkadaşlar. Şimdi bir sonraki karakterimize geçiyoruz. Bu arada El Primo'nun ustalla gördüğünüz gibi gümüş ikiye çıktı. Tekrardan maç kazandığımız için arkadaşlar tekrardan buradan ödül atıyoruz. Şimdi mega kupa kutusu açacağız. Bakalım bundan ne çıkacak. Bakın kulüpten abi bundan 100 elmas çıkarttım diyenler falan vardı. Şimdi bana burada hiçbir şey çıkmazsa harbiden diyorum moralim fena bozulur. Şöyle arkadaşlar videoyu beğene tıklamıştık. Bu sefer de abone olun ağzına tıklıyoruz. Bakalım ne verecek. Kaç yazacak? Kaç yazacak? 11. Acaba 11 değil mi ya? Gerçi bunda kaç yazsa iyi olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse yavaş yavaş açalım bakalım. Şu anlık hüsran. Şu anlık hiçbir şey çıkmıyor. Oğlum aa bilmeyeceğim tamam. Birazcık gönlümü çeldi de yani 100 elmasın yanında bana rozet vermesi beni sinir krizine sokuyor. Oğlum bir parlasın artık bu. Abi ben böyle bir şanssızlık görmedim biliyor musunuz? Bir kere parlasaydı abi mutlu olacaktım. Bir kere bile parlamadı da bu oyun simgesi güzelmiş. Bunu sevdim vallahi, yalan söylemeyeceğim. Ama sonuç arkadaşlar felaket bir şekilde hüsran yemin ediyorum. Hiç beğenmedim neyse. Şimdi canımız arkadaşlar birazcık da azalıyor artık. 5 haneli sayılardan 4 haneli sayılara iniyoruz arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz uzun zamandır oynamadığım, oynamayı unuttuğum karakter Bibi. Gördüğünüz gibi 9600 canımız var. Kalkanla birlikte girerse kaça çıkıyor bu? 10.400'e falan çıkıyor. Vallahi birazcık sıkıntı arkadaşlar. Hadi böyle El Primo'yla kazandık ettik de Bibi ile ne yapacağız ben de bilmiyorum. Neyse bir şekilde çaresine bakacağız.
Evet, yine karşıya bir sürü Edgar gelmiş, Kit gelmiş. Yemin ediyorum bu haritada var ya arkadaşlar, sanki herkes Kit oynuyor ya. Oğlum böyle alsanıza benim gibi karakterler. Gelin size dümdüz kapışalım. Şimdi yukarı gideceğim. Yukarıda kim var? Oğlum Kit senin burada ne işin var? Gel gel Kit buraya gel gel. <laughs> Sana kıyamam. <laughs> Adamın sürpriz yaptık vallahi arkadaşlar. Şurada Surge var. Buradaki Muhammed kardeşimizi büyük ihtimalle öldüreceğiz biz burada. Muhammed adam arkadaşlar akıllı gördüğünüz gibi bizi görünce kaçtı. Oğlum Muhammed kaçmazsan vallahi seni Muhammed öldürürüm vallahi seni Muhammed vururum kafanı Muhammed sen beni öldüremezsin öldüremezsin. Ben burada Bibi oynuyorum. Baksana pelerinim falan var. Abi ben bu videoda harbi çok mutluyum var ya. Ne zaman bu videoyu bu kadar mutlu başlasak arkadaşlar, İlerleyen dakikalarda biri bizi kudurtuyor. İnşallah bu videoyu kudurmadan bitirebiliriz. Şimdi çalılara bakıyoruz. Bu arada hiper şarjımız da dolmuş. Ya şu an çalıdan arkadaşlar kim çıksa bizi öldüremez. Ben o yüzden korkusuz bir şekilde gidiyorum derken oğlum Lili senin burada ne işin var Lili? Abi sen Lili yukarı mı kaçtın Lili? Aa Lili yukarıda da değil. Arkadaşlar var ya bakın ben bu oyunda hiçbir karakterden korkmam ama Lili beni korkutuyor. Öyle bir gıcık karakter ki arkadaşlar. Lili beni harbiden çıldırtıyor. Aa bir dakika bu ne yapıyor oğlum? Hayır. Bir dakika şuna vurayım. Bir tane daha vurmam. Abi hayır bu adam atlayıp atlayıp beni öldüremez arkadaşlar. Bu adam 5 kere atlayıp beni öldüremez. Abi de dönüyor bana bak bak bir de bana nasıl dönüyor bak bak bir de bana nasıl dönüyor Kit. Abi biliyordum böyle olacağını yemin ediyorum var ya biliyordum böyle olacağı. Bak ne dedim maçın başında dedim ki ben mutlu olunca bir şekilde mutsuz oluyorum dedim ama bu kadar hızlı olacağını beklemiyorduk. Neyse tekrar oynaya basalım. Vallahi çıldıracağım şimdi. Evet Kitlerin geldi yetmezmiş gibi karşıya Miko gelmiş, Dynamike gelmiş, Shelly gelmiş. Burada kim doğdu? Shelly abi ya of. Biz Shelly'yi nasıl öldüreceğiz arkadaşlar? Shelly'nin şu kalkanı dolmadan belki savaşsak arkadaş öldürebiliriz. Ne diyorsunuz? Şimdi bir tane daha vuralım şöyle süper ya. Yemin ediyorum ben bu oyunun arkadaşlar kitabını yazmışım artık var ya böyle bir şey yok. Şimdi hızlı bir şekilde kutu alıp ortaya intikal etmemiz gerekiyor. Bence en büyük hedefi ortadan kaldırdık. Gerisi bizim için çerez arkadaşlar. Şimdi acaba çalılardan kimler çıkacak ya? Çok karambole gideceğiz. Aa burada Mortis var. Aa bir dakika çalı bir tane biri var. Aa Mr. P'nin taret'i varmış. Tamam tamam. Arkadaşlar yine önümüzü görmeden gidiyoruz yemin ediyorum. Şu Mortis'i kıstıracak hiçbir baba yiğit yok mu? Şunun önünü kessinler ya valla. Ben bu Mortis'i öldürteceğim arkadaşlar. Ben bunu kovalayıp kovalayıp öldürteceğim. Mortis nereye kaçacaksın acaba Mortis? Yeter bu kaçtın kardeşim benim. Mortis sen... Aa burada Spike'ın ne işi var? Spike tut bakayım sen şu baltayı. Oğlum Spike sen burada ne yapıyorsun sabahtan beri? Manyak Spike. Arkadaşlar ya bizim burada şu Dynamike'ı öldürtmemiz lazım. Bak şimdi Dynamike'ı ne yapacağım? Dynamike geldim oğlum yanına. Gaza bastık arkadaşlar. Dynamike'ı kovalıyoruz. Bir tane daha vurduk. Dynamike'ı da bayılttık. Ya yemin ediyorum var ya herkese gidip beni öldürüyorum. Oğlum niye kimse kapışmıyor? Oh valla çok konuştuk. Bir boğazım ağrımaya başladı. Birazcık sakin kalalım arkadaşlar. Bu arada sonra 5 kişi kalmış. Eğer 2 kişi ölürse bir sonraki karakterimize geçeceğiz. Valla yukarıda da arkadaşlar 6 yüklü Kenji vardı. İzin bence kaybetirim. Adam beni görmesin. Bu adam beni görürse var ya kesin beni avlar ya. Abi gelme Mr. P'nin tarıtı gelme. Abi yanlışlıkla aksesuar da bastık. Şu an her şey ters gidiyor. Yemin ediyorum şu an her şey ters gidiyor. Oğlum vur şuna bir tane. Oğlum bu adam ne kadar fazla vuruyor ya. Ben kaçıyorum. Arkadaşlar var ya bu adamı bir kere kendimize düşman edersek bu adam bizi öldürür. O yüzden bu adamın uzağa doğru gideceğim. Burada da Mr. P bize vuruyor. Oğlum beni bir salın ya. Valla. Mr. P ben artık şu Bibi'den kurtulmak istiyorum kardeşim. O yüzden seni öldürmeye geliyorum Mr. P. Sen çok çaresizsin Mr. P. Sen git zehri öl. <laughs> Arkadaşlar Mr. P'ye bak. Kudur. Süper sonuça kaldık. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Bir tane Miko var, bir tane Kenji var ya. Abi bir de bu karakterle Kenji hiç öldüre... Oğlum bir dakika Rico'nun burada ne işi var? Rico sen nereden geldin Rico? Oy şansımız yaver gitti, maçı kazanacağız. Miko var ya sen benim üstüme 100 kere zıplasan maçı kazanamazsın. Miko gel.
Vallahi sen git bence zehir öl. Sen bir bütün vuruşunu harca harca. Şimdi mesela bir tane vuracağım şöyle seni bayıltacağım. Kudur kudur kudur. Yine kazandım. Yine kazandım. Yine kazandım. Arkadaşlar bu performansın üstüne vallahi videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten uzun zamandır böyle zevk alarak oynadığımı hatırlamıyorum. Adamları delirtiyoruz abi. Şöyle günlük sırasını açıyoruz. Bakalım ne verecek. Evet, hiçbir şey vermedi. Şaşırttı mı? Tabii ki de Supercell bizi şaşırtmadı. Şimdi arkadaşlar canımız bayağı bir azalıyor ve kazaya geçiyoruz. Artık kazanmamız ciddi derecede bayağı zorlaşacak. Vallahi kazayı nasıl kazanacağız biz de bilmiyoruz. Kazanın canı arkadaşlar diğerlerine göre bayağı az. İnşallah kazanabiliriz. Evet, karşımıza yine bir sürü Edgar gelmiş. Şaşırmadık arkadaşlar. Her maç Edgar bizim peşimizi bırakmıyor zaten. Şimdi yukarıdaki çalı birileri var. El Primo var. Abi ben El Primo bu karakterle nasıl öldüreceğim ya? Arkadaşlar El Primo bize burada oyunu salmayacak değil mi? Neyse. El Primo gelmeden şuradaki kutuları bari alalım da adam bunları bari bizden çalmasın. Şöyle bunu da aldık, olduk iki yük. Abi ben bu El Primo'yu öldürme böyle. Vallahi arkadaşlar El Primo ben öldürebileceğimi düşünüyorum. Bak şimdi El Primo ne yapacağım? Geldim yanına El Primo. Abi tutturamadık. Bir tane daha vurayım, süper. El Primo'yu da bayılttık. Bu arada adam arkadaşlar berbat oynadı, yalan <laughs> söylemeyeceğim. Adam önünü zor görüyor yemin ediyorum. Ben yine şuradaki hızlı hızlı kutuları alalım. Bu arada abi bu arada var ya 10 numaraymış ya, baksanıza. Her maç kazanıyoruz arkadaşlar, her maç. Bence bu arada birazcık da eski bir harita olduğu için. Aa, Edgar geliyorum oğlum Edgar. Tomar Allah. Abi ben... Oğlum Rico kudurdun mu? Adam çıldırdı arkadaşlar. Adam bizi gördü kudurdu, bütün tuşlara bastı bizi öldürttü ya. Yemin ediyorum Rico var ya. Ya kardeşim vallahi yazıklar olsun. Neyse tekrar oynaya basalım. Bu arada var ya bu videoda arkadaşlar beni harbiden tebrik etmeniz gerekiyor. Fark ettiğiniz gibi hiç kudurmadık daha, yani bayağı bir ilerledik daha kudurmadık. Bakalım ilerleyen dakikalarda kudurmadan devam edebileceğiz mi? Oğlum Edgar bak, Edgar yapma Edgar. Sen de Türk bir kardeşimsin. Dur ben şimdi seni öldüreyim de. Sen bir gör gel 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 Edgar'ı buraya gel kardeşim gel. Ben senin peşindeyim. Oğlum bizim karakter ne kadar yavaş koşuyor ya. Neyse. Acaba bu çalı boş mu arkadaşlar? Şöyle bir girelim bakalım bir. Oh vallahi çalı boşmuş. Tamam. Burada birazcık rakiplerimizi zayıf anını bekleyeceğiz. Aa bak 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 bak. Ağır derbe bize dönüyor. Oğlum ağır derbe. Vallahi beni kurtar şu Miko'dan. Ağır derbe. Tamam bak sen beni tanıyorsun anladım da beni şu çakaldan kurtar. Atladı bak bak. Aslan parçası kardeşimiz be. Sana kalbimi yolluyorum. Edgar sen var ya kralsın kral. Gördünüz mü? Bizi takipçimiz karşıladı. Vur oğlum Edgar Miko'yu gel gel. Biz bunu sıkıştıracağız. Miko gel buraya gel. Sen imparator ordusundan kaçabilir misin? Çakal Miko seni. Güzel. Edgar vallahi bizi tanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Edgar kardeşime ben burada selamlarımı sevgilerimi yolluyorum. Edgar var ya aslan parçasısın. Yemin ediyorum aslan parçasısın. Bizi bu zor durumda Edgar kurtar. Oğlum Miko. Vallahi saldıracağım şimdi sana ha. Edgar ölme Edgar, sakın ölme Edgar. Ben seni koruyacağım. Paşam Edgar kaç. Edgar'ı koruyoruz arkadaşlar çünkü abi Edgar'ı nasıl ben muzla öldürdü adam. Adam Edgar'ı muz attı. <laughs> Öldü Edgar. Ya Nita sen de beni öldüreceğin yok da kardeşim. Sabahtan beri bana saldırıyorsun. Al birbirimizi öldürdük. Al. Abi bir de adam bana palyaço atıyor bak. Çıldırmayacağım diyorum da şu Miko'lar karşıma gelip beni çıldırtıyor. Neyse. Sakin sakiniz arkadaşlar, sakiniz. Oh vallahi derin nefes çekelim. Edgar kardeşimizi arkadaşlık isteyen yollayalım. Vallahi bizi tanıyan bir kardeşimiz. Şöyle Edgar seni seviyorum kardeşim. Beni kurtardığı için teşekkür ederim. Edgar sayesinde şimdi bir sonraki kademeye geçiyoruz. Bir sonraki karakterimiz arkadaşlar Surge. Gördüğünüz gibi 6000 canımız var. Buradan kostüm olarak neyle girsek? Bence arkadaşlar buradan maymun Surge'ümüze girelim. Elimize muzumuzu alalım abi. Oy şekle bak şekle. Evet yine karşıya bir sürü Edgar gelmiş.
Valla oyun arkadaşlar 2023 yılına geri dönüyor sanki. Karşı sürekli Edgar gelmeye başlamış. Bak ben şimdi Edgar abi hiç mermi tutturamadım. Edgar gel gel Edgar gel. Hop ben de atladım. <laughs> Adamla arkadaşlar aynı anda zıpladık gördünüz mü? Yemin ediyorum gülme krizi geçirdim. Bir dakika, buradaki yük niye başıboş abi? Oğlum bu tuzak mı? Bu yükün niye sahibi yok? Neyse biz arkadaşlar fazla sorgulamayalım. Yükümüzü aldık. Aha Dynamike. Gel Dynamike gel, sana bir tane vurayım. Dynamike sana bir tane daha vurabilir miyim? Oğlum aa Dynamike kudurdu. Abi bu ne? Dynamike'lara var ya selam veren borçlu çıkıyor. Adam çıldırdı abi. Oğlum Lumi. Ya bana bir tane mermi vurdu, bir canım kaldı Lumi ya. Vallahi beni salar mısın kardeşim? Bak biraz da üstüme gelirsen seni öldürürüm Lumi. Ben seni saldırdım başka karakterlere benzemem. Burada İmparator Surge'ü var çakal. Oğlum Surge sen de mi saklanıyorsun buraya? Arkadaşlar şu an lobi bayağı sıkıntı. Her yerde bir tane düşmanımız var. Aslında var şu Edgar'ı vurup böyle bir aşamaya atlasak mı ya? Ne diyorsunuz? Edgar bana atlasana ya. Vallahi Edgar. Sen bir bana atla da ben bir rahatlayayım. Edgar bana bir atlar mısın? Oğlum Edgar nereye saklandı Edgar? Arkadaş Edgar şu an çok değişik yerlerde vallahi Edgar. Oğlum bana atla da aşama atlayacağım. Vallahi bana bir vur Edgar, vur. Edgar vursana bana Edgar. Abi Edgar vurmuyor bana. Edgar yemin ediyorum oyun bitti. Biz hala seninle burada saklambaç oynuyoruz Edgar. Vallahi oyun bitti. Biz seninle hala burada saklambaç oynuyoruz. Edgar bana vurma. Bir canı kaldı Edgar'ın. Şöyle bir tane daha gidiş sona doğru vuralım. Bayılttık, süper. Son 4 kişi. Eğer bir kişi daha ölürse bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Arkadaşlar vallahi kalpten gideceğim. Maçlar çok stresli olmaya başladı. Bakın Surge de çok güzeldi. Bu videoda bir şekilde tik oynayacağız arkadaşlar biz. Tikle nasıl kazanacağız? <laughs> Neyse ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Şurada bir Surge'ü kıstırmaya çalışacağım. Surge gel gel, ben seni öldüreceğim gel. Surge neredesin paşam? Surge sen şu mermileri tut bakayım, duvardan vuracağım senin kafana doğru. Bak bak yine bana vurmaya başladılar. Bir mermi daha vursak ultimiz oluyor bu arada. Surge beni bir salar mısın Surge? Şöyle bir tane vurabilir miyim sana? Süper. Surge'ü de burada bayıltacağız. Evet Surge'ü de ince ayar bir mermi vurduk. Surge'ü de bayılttık. Ve gördüğünüz gibi 9 yükümüz oldu arkadaşlar. Son 2 kişi kaldı. Ben burada tabii ki de buradan gideceğiz arkadaşlar. Lumi Lumi gel gel. Lumi var ya seni affetmeyeceğim ben. Gel buraya çıldır. Şimdi sonra Spike kaldı. Spike. Oğlum sen niye takımı? Spike arkadaşlar bizi gördüğünüz gibi büyüklüğümüzün karşısında adam afalladı ve şimdi kendine gidip zehre teslim edecek galiba. Vallahi Spike'a da helal olsun. Spike kardeşime bir tane vurduk bayılttık. <laughs> Süper. Bu maçı da kolay bir şekilde kazandık. Yemin ediyorum üstün goril yeteneklerimizi kullanarak maçımızı kazandık arkadaşlar. Valla bayağı zevkliydi. Şimdi sona iki tane karakterimiz kaldı. Bu iki karakterin yemin ediyorum kendine hayrı yok. Biz nasıl maçı kazanacağız ben de bilmiyorum. Bunlardan biri Crow, gördüğünüz gibi 4800 canımız var. Vallahi yandık. <laughs> Şöyle oynaya basalım, başlayalım. Evet evet evet. Maçımıza da iki tane daha Crow gelmiş ve ikisi de aynı. Usullukları bile neredeyse aynı. Durun bakalım arkadaşlar. Maça Crow geldiyse belki maçı kazanırız. Burada kim var? <gasps> Spike varmış. Adam bize bir tane vurdu, yarı can gitti ya. Canımız yemin ediyorum çok az. Şu Spike'a bir tane daha vuralım. Vallahi Spike'ı öldürürüz bak. Adam her tuşa basıyor şu an korkudan. Spike geldim. Spike vallahi geldim. Vuruyorum senin kafana, bir canı kaldı. Öl artık. Spike öl artık. Ya vurma vurma vurma. Abi Spike ölecek mi? Spike öl artık. Bak oğlum 97 canın kaldı. Spike bir tane daha vurayım sana.
Abi adam ölmedi kaçtı, gördünüz mü? Yemin ediyorum yine biz burada başıboş çaresiz kaldık. Crow gel bari sana vurayım Crow. Vallahi var ya bak yine biz burada abi. Ben ne zaman birileriyle kapışsam sonra hep ben böyle kalıyorum ya. Neyse o ölecek ölecek bu Crow ölecek. Vurun şu Crow. Edgar atla. Edgar atla şuna bak. Ben olsam atlardılardı. Şimdi atlamıyorlar, görüyor musunuz? Ben şöyle Spike'a vurayım arkadaşlar. Crow'un zaten bize vuracağı yok. Burada yüzü stratejik oynamam lazım. Bu Spike burada mı hala yok. Abi vallahi bir kapışın artık, gözünü sevdiklerim. Şu Spike'a vuruyorum. Spike tehlikeli olduğu için arkadaşlar. Spike ölür ölmez bir anda buradan Crow'un üstüne böyle taktiksel bir şekilde atlayıp Crow'u da öldüreceğim, güzel. Abi ben var ya tek hesaplaşımın artık prosu olmuşum ya, yemin ediyorum. Ben burada birazcık saklanacağım var ya. Crow'la tek seferde geçersek yemin ediyorum bayram edeceğim abi. Vallahi bayram edeceğim. Şöyle çalıları vuralım bakalım bir sona kimler kalmış. Bu arada bir tane Edgar vardı, kim bilir nereye saklanıyor ya. Buradan var ya kaybetme ihtimalimiz sıfır. Son abi bir kişi daha ölsün maçı kazanacağız. Bak Crow Leon bana vurma Leon. Biz seninle yılların rekabetin içerisindeyiz. Leon beni lütfen öldürme ya valla. Şöyle kazanayım zaten tikle maçı kazanmak zorunda kalacağım. Birbirinizi öldürün de ben 3'e kalayım ya valla.
Merhabalar.
Allah arkadaşlar ya. Oğlum ben burada nefes alıyordum, gelmiş beni öldürdü öldürdü. Ya Leon var ya. Abi ben mutlu olamayacak mıyım? Ben mutlu olamayacak mıyım? Arkadaşlar başaramadık, karakterimiz diz çöktü. <laughs> Evet bu sefer karşıya Crow da gelmemiş abi. Karşıdaki karakterlere bakar mısın ya? Ben bunları nasıl öldüreceğim? Ya öldüm, bir de Leon'un beni öldürmesi daha çok gururuma dokundu arkadaşlar. Beni Edgar Medgar öldürse anlayacağım da. Yani Leon'un gelip beni öldürmesi vallahi diyorum gururuma dokundu ya. İncindim, yemin ediyorum incindim. <laughs> Ne sakin sakin arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şöyle yavaş yavaş ortaya doğru intikal ediyoruz. Aha Edgar tut bakayım sen şu mermi. Edgar'a bayılttık, süper be. Arkadaşlar vallahi yine güzel başlangıç yaptık. Bakın altta yükü almaktansa buradaki Edgar'ı kıstırmaya gidiyorum. Bu Edgar'ı öldürdük öldürdük abi. Bu Edgar'ı öldüremezsek bu adam bize bela olacak. Edgar gel. Vallahi bayıltacağım seni, gel. Oğlum şu Edgar'a vurun ya. Giderek şuna birkaç tane vurun abi, vurun. Ultim de olacak bu arada. Abi Edgar'ın 6 yükü var, bunu öldürmem lazım. Edgar gel. <laughs> Edgar'ın canı doldu, bu adam beni öldürecek. Vallahi var ya sizin ben yapacağınız işe. Şimdi Edgar birinci olacak değil mi? Ya of of. Arkadaşlar yine kaybettik. <laughs> Bu videoda kastığımız bütün kupalar çöpe gidiyor. Vallahi çöpe gidiyor. Evet yine maçımıza bin bir türlü sıkıntı karakterler gelmiş ya. Ya böyle karşıma bir tane imparator gelse de arkadaşlar bizi bir kurtarsa şu çileden vallahi ne mutlu olacağım bilseniz. Şu an burada Lily aksesuar bastı bir yerlere gidiyor, haberiniz olsun. Bu Lily'nin böyle çalılı olmadığına bakmayın. Her an her yerden çıkabilir çakal. Of arkadaşlar vallahi çok yoruldum biliyor musunuz? Yani Crow beni yemin ediyorum aşırı yordu. Bakın bundan önce 5 tane karakter oynadık, o kadar yormadı ama Crow oynamak beni aşırı yordu. Şöyle 3 yükümüz var arkadaşlar. Eğer Daymak buralara gelirse Daymak avlayacağım. Daymak ben burada yokum kardeşim. Gel gel gel. Abi gördü. Son anda gördü. Oğlum siz burada ne yapıyorsunuz? <gasps> Her yerden birileri geliyor arkadaşlar. Her yerden birileri geliyor. Şu Grey'e vurduk. Grey'e bayılttık. Güzel. Aa, kapış kapış. Baba Pro öldür şu Daymak'ı. Baba Pro vur şunun kellesini Baba Pro. Arkadaşlar durun durun. Belki Baba Pro bizi tanıyordur da bize maçı kazandır derken Baba Pro öldü. Oğlum şu Daymak bir ölsün artık. Şu Daymak bir ölsün artık. Şu aradan bir çıksın. Bu ne, her yerden bir sıkıntı karakter geliyor. Tunan sen beni tanıyor musun? Tunan gel bana maçı kazandır Tunan. Tanıyor. Aa Mıstık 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 bizi tanıdı Mıstık. Vallahi Mıstık bizi tanıdı Mıstık kardeşim. Gel sen benim burada bodyguardım ol, sen beni kurtar Mıstık. <laughs> Arkadaşlar vallahi imparatorun güclü adamları gösteriyoruz. Tunan sen dost musun düşman mısın oğlum? Hareket etsene birazcık anlayayım. Tamam Tunan da dostmuş. <laughs> Mıstık atla şuna, mıstık mıstık vur şunun kellesine, mıstık vur. Mıstık atla atla, ilk hedefimiz Dynamike kardeşim. Şunu öldürmemiz lazım. Ah şurada bu ultim de olsa da şu Dynamike'a ben mi atlasam ya. Mıstık gel gel, sen de maçı kazanacaksın mıstık, buraya gel. Mıstık sakın kendini öldürtme kardeşim, sen bana lazımsın. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben normalde takım olmuyordum da yorumları herkes abi takipçi gelirse takım ol yazmıştınız. O yüzden ben böyle gördüğüm kardeşlerime vurmuyorum. Bir de hem üzülmesinler diye de vurmuyorum arkadaşlar. Çünkü yorumlara gelip böyle abi sen oyunda gördün beni öldürdün yazıp ağlayan surat atıyordu. Valla biraz da üzülüyordum, yalan yok. Neyse şimdi biz maçımızı kazanalım. Mıstık var ya, sana ben kurban olurum paşam benim. Kendim de bir saattir açıklıyorum, yemin ediyorum maç bitti. <laughs> Neyse. Bu arada sona kimler kaldı abi? Adamları niye biz göremiyoruz burada? Aa bak bak bak. Bir tane burada. Bu ne abi? Tara. Tara bir de Lili kalmış. Mıstık. Görev senin kardeşim. Git bunları öldür. <laughs> Aa! Arkadaşlar mıstık. Mıstık bir de bana dislike. Mıstık ne yaptın? Mıstık bana. Mıstık neden böyle bir şey yaptın? Mıstık. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Mıstık bizi tekledi. Arkadaşlar var ya bu video bitmeyecek. Yemin ediyorum bakın. Abartmıyorum, şu an ellerim karıncalanmaya başladı. Dost kurşunu yedik. Hayallerimizle oynandı. Vallahi yazıklar olsun. Şu an var ya bir daha ben kimseye güvenemeyeceğim abi ya. Vallahi ben gidip bir daha kime güveneceğim ki arkadaşlar? Gördünüz mü? En güvendiğimiz bizim sırtımızdan vurdu. Vallahi neyse ya, biz de şuradaki AFK adamı öldürelim bari. <laughs> Gel Deril gel. Seni bana Supercell gönderdi gel. Abi vallahi diyorum şu an arkadaşlar çok konuşuyorum diye mi sıcak bastı diye mi bilmiyorum ama bir bayılacakmışım gibi hissediyorum. Ellerim yemin ediyorum karıncalanıyor. Bu maçtan sonra bir nefes almak için cama <laughs> çıkacağım. Şurada Edgar bir yerlere kaçıyor. Şu Edgar'ı kovalamamız lazım. Edgar gel gel. Benden kaçma gel. Neyse Edgar'a bulaşacağım yere kutuyu alırım, daha karlı vallahi. Arkadaşlar şu an var ya ben saklanacağım abi. Ben yoruldum. <laughs> Benim bahaneler. Bırakacağım arkadaşlar, bunlar kapısını. Şurada Tomar 753 kardeşimiz var. Aa burada da Yu kardeşimiz geliyor. Arkadaşlar ben bir anda Squeak atladı. Squeak gelsin, öldürmem lazım. Öleceğim. Öleceğim. Beni sal. Yu ulti atma. Yu şöyle ultisini dojladık. Yu bana vurma. Öldür öldür. Yu'yu öldür. Yu'yu öldür. Geldim geldim Colt süpersin. Tomar süpersin. Paşam süpersin. Ah bile ben buradan çıkıp birinci olsam var ya arkadaşlar. Keyfimize diyecek bir şey olmaz. Var ya ben maçı kazanırım bence ya. Ne diyorsunuz? Tomar arkadaşlar hiperşarj basıp kalkan basıp öldürsem, diğerine de ulti bassak bence kafi. Şöyle bir kalkanı bastık. Tomar'ın üstüne doğru gidiyoruz. Tomar'ı öldürdük gördüğünüz gibi. Planımız şu anda 10 numara gidiyor. Bakalım sona kim kalmış? Canımız olsun göreceğiz. Burada galiba Miko var ya. Burada Miko sprey var. Ana o be. Oğlum felaket korktum. Dilimi yuttum. Yemin ediyorum dilimi yuttum arkadaşlar. Oğlum kalpten gidecektim. Bu adam nereden çıktı? Neyse ben bir şekilde kazandım. Şimdi son karakterimize geçiyoruz. Ama son karakterimiz inanılmaz zor arkadaşlar, inanılmaz. Evet 872 kupada tekle gireceğiz. Bari buradan arkadaşlar gidelim. Nereye gitsek Bay Yengeç tekle girelim. Belki adamlar bizi görürse acır abi. Şöyle oynaya basalım başlayalım. Tekle nasıl kazanacağım ben ya? Allah'tan maçımıza çok sıkıntı karakter gelmemiş. Ya bence Tick Edgar'lara karşı iyi arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız böyle kalkana malkana bastıktan sonra bence Edgar'lara bir şekilde böyle zarar verebiliyoruz. Şimdi bu altta kim var abi? Aa altta kimse yok. Güzel. Tamam ben burada kutuyu alırım hızlı bir şekilde. Abi geliyor geliyor.
Ya geliyor vallahi, şu ağzımızı açtık Edgar Edgar vallahi sen de öleceğim ben ya. Hayalet pilot, bakın adamın ismi Hayalet Pilot, gitti zehri öldü bir de oğlum. Abi <laughs> adam önünü göremiyor, zehri ölüyor, bizi öldürdü. Bu maçta karşımıza Mortis Kazemaze gelmiş. Artık karşıya karakterlere çok bakmıyorum. Çünkü arkadaşlar yani ne olduğunu siz gördünüz yani. En berbat anımızda bak abi adamı görüyor musunuz arkadaşlar? Oğlum beni öldüremezsin, gelme üstüme, gelme ya. Ya Max beni bir sal oğlum. Ya bir sürü oyunda yük var, adam gelmiş bana saldırıyor. Böyle bir açgözlük olabilir mi arkadaşlar ya? Abi yine berbat kaldık biliyor musunuz? Bizim bence tikle kazanmamız arkadaşlar dünya üzerinde çok düşük bir ihtimal ve nasıl başaracağız ben de bilmiyorum. Şöyle Colt'a molta vuralım bari, Colt'u öldürmeye çalışalım. Zaten öldürsek öldürsek Colt'u öldürürüz. Colt neredesin oğlum? Gel buraya gel. Vallahi Colt buraya gel. Bundan sonra var ya arkadaşlar kimseye güvenmiyorum. Mıstık bizi sırtımızdan vurdu ya. Aşırı üzgünüm ya. Yemin ediyorum. Mıstık sen bu videoyu izlerken kim bilir neler söyleyeceksin. Gülecek misin? Ağlayacak mısın? Ben de bilmiyorum da. Sen beni sırtından vurdu ya Mıstık. Ben seni affetmeyeceğim kardeşim. Bak yine öldüm Mıstık. Senin yüzünden yine öldüm Mıstık. <gasps> O ulti niye atamıyorum bak. 50 kere ulti tuşuna bastım. 50 kere bastım. Yok abi yok. Vallahi kazanamayacağız. Yine kaybettik. Of of. Karşıya yine Mortis, Edgar, Shade Mate gelmiş. Ya bizim kazanmamız için karşıya arkadaşlar da 50 tane Squeak falan gelmesi lazım ki biz kazanalım. Yoksa kazanma ihtimalimiz sıfır gibi duruyor. Aa bir dakika, bu Edgar niye yükleri bıraktı burada? Oğlum şu bak geçemiyoruz duvardan. Aa geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Aa bu klonmuş. Aa of yine öldük. Vallahi yine öldük. Gelme Edgar ya vallahi. Aa gelmedi. Aa bir dakika, Edgar'ı öldüreceğim. David tut bakayım sen şu mermiyi. David Pro arkadaşlar bizim... <laughs> Arkadaşlar başaramıyorum. Vallahi başaramıyorum. Billahi başaramıyorum. Ben yapamıyorum. Arkadaşlar yapamıyorum. Yine karşıya bin bir türlü değişik karakterler gelmiş ama tabii ki de en değişiği her zamanki gibi bizimki. Bu arada şuradaki kuru kafadan geçemiyoruz ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Neyse. Ben arkadaşlar yakındaki kutuya vurayım bari. Allah'tan kutuları tek seferde alabiliyoruz. Şimdi acaba oto bassam? Neyse bu oto basayım. Düz vurayım. Kutulara saldıralım arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Bak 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 nasıl geliyor. Bak bak. Bizim ekmeğimize konmayı nasıl geliyor? Adam yükü görmüyor, bize geliyor. Oğlum beni bir sal. Allah Allah. Bu var ya şeylerde en manyak oyuncular oluyor arkadaşlar. Bak adama 50 kere vurdum. Vallahi ben bunu bayıltacağım biliyor musun? Aha adam duvara takıldı. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü, adam kuru kafaya takıldı. Yemin ediyorum inceyi gördünüz mü? Görenler varsa yoruma yazsın. Adam kuru kafaya takıldı, ilerleyemedi. Ben de adamı öldürdüm. Vay deli şeli vay. Ömer yok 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 Ömer kusura bakma. Vallahi ben takım olamayacağım. Sonra beni sırtımdan vurup vurup duruyorsunuz kardeşim benim. Özellikle böyle arkadaşlar Edgar'lar benim sırtıma çok vuruyor. Ömer gel, Ömer gel. Sen bana atla bak, ben şimdi seni nasıl öldüreceğim. Vurdum ultiyi de. Abi nasıl ölmedi bu adam? Neyse zaten Ömer beni her türlü öldürecekti. Bir de bize alkış atıyor ya var ya. Yine kaybettik. Evet şu an lobiye baktığımız zaman karşımıza bir tane Azerbaycanlı kardeşimizi görüyoruz. Azerbaycan'ın solda doğdu. Azerbaycanlılar geldi beni tanıyor arkadaşlar. Bakalım beni tanıyacak mı? Azerbaycan beni tanıdın mı? Arkadaş tanıdı mı? Yok. Aa tanıdı bak. Aa ben biliyorum ha. Vallahi biliyorum. Arkadaşlar gördünüz mü, beni öldürdü. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Sen bana sabır ver. <laughs> Yok vallahi olmuyor. Hiç bütün şeyleri deniyorum, hiçbir şey tutmuyor. Karşıya da ısrarla bot gelmemeye devam ediyor. Bazen böyle bir maç kaybederim, karşıya bot gelir. Şimdi arkadaşlar 50 maç kazansak da karşıya bot gelmiyor. Şunu bakın Mortis'i avlayacağım. Mortis gel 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 Mortis gel.
Gel Mortis gel, ben seni öldüreyim Mortis gel. Abi gelmedi. Adam akıllı çıktı, adam bize saldırmadı. Yok ya, ben bundan sonra saklanmayacağım. Vallahi savaşacağım. Mortis gel. Yüreğin varsa beni öldür Mortis. Hadi bakalım, sana ben burada meydan okuyorum Mortis. Gelecek misin? Mortis şu an sol taraflarda bu arada. Evet ben biliyorum abi Mortis'in nerede olduğunu. Mortis sen bana saldır, ben seni öldüreceğim Mortis. Mortis ben seni öldüreceğim Mortis kardeşim. Bundan sonra prime zamanlarımı açtım arkadaşlar. Vallahi var ya kimse affetmeyeceğim. Bakın bu maçı nasıl ben birinci oluyorum iyi izleyin. Bakın kazanıyorum demiyorum, birinci oluyorum diyorum. Çünkü kazanacağız. Bu maçı arkadaşlar herkes sevdiği kişilere göndersin, paylaşsın videoyu. Çünkü bu maç arkadaşlar tarihe geçecek bir maç. Bakın Tik'le nasıl maç kazanır iyi izleyin. Şimdi şurada bir El Primo kardeşimiz var. Şu El Primo'yu vuruyoruz. El Primo orada bayılacak kendi kendine. El Primo gel gel gel. Cordelius sen beni öldüremezsin paşam. Vurun oğlum, saldır kafa, saldır saldır saldır. Ben seni destekliyorum, saldır oğlum saldır. Sen benim kafamı öldürsen de burada benim gerçeğim var paşam. Ben seni her türlü öldüreceğim. Evet öldüremedik, şimdi kaçıyoruz <laughs> arkadaşlar. Oğlum sen niye palyaço atıyorsun ya? Aa bak adam Cordelius oynuyor. Sanki çok zor bir karakter oynarmış gibi de bize palyaço atıyor, yazıklar olsun. Neyse şurada Feng'e vuralım bakalım bir. Bu arada hiper şarjımızın dolmasına da çok az kaldı arkadaşlar. Bu çalı boşmuş bakalım. Oo yukarıda kapışmalar dönüyor, durun. Aa birbirlerini öldürdüler. Vallahi kazanıyoruz. Billahi kazanıyoruz. Oo yükleri de aldım. Aa ben ne dedim? Oğlum var ya Cordelius ben seni bir öldürsem. Bak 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 Cordelius buradan çıkacak, ben şimdi onu ne yapacağım? Bak bak bak. Cordelius gel gel, sana tuzak hazırladım. Gel sen çıkacaksın buradan gel. Ben biliyorum sen buradasın Cordelius. Neredesin abi? Ortaya gitmiş adam. Arkadaşlar bu maçı kaybetsem bile yemin ediyorum şu Cordelius ölsün, başka bir şey istemiyorum. El Primo sana bir alkış yolluyorum. Helal olsun aslanım. Oh be vallahi kazandık. Ben ne dedim arkadaşlar? Bu maçı herkes göndersin dedi. Ben kazanacağım demedim mi? Bay bay. Jesse kardeşim seni 5 yıldızlı uğurluyorum. Kusura bakma vallahi. Maçı gördüğünüz gibi efsane bir şekilde kazandık. Yani o kadar çok kaybettik ki. Kaç kere kaybettim merak ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar 8 kere kaybetmişiz. Bu videoya gelen her beğeni benim psikolojik masraflarımı karşılayacak arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben video çekerken gerçekten çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz şu anda ekrana çıkan iki videomu izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.